Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile iki nokta iki güncellemesini inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben buradan yeni bir Nusa haritası gelmiş. bir kilometreye bir kilometre. Onu başlat vurdum. Bakalım oyuna girecek mi? Biraz tasarım olarak değişmiş. Burada görüyorsunuz simgeler falan değişmiş. Bu kısımlar nasıl? Ha, bir şey yok. Ayarlar kısmı biraz değişmiş. Grafik olarak değiştirilmiş. Sonra butonları özelleştirde böyle bir şey gelmiş. Ee, önerilen buton modları var. Mesela cep telefonu için, tablet için üç parmak, dört parmak, bilmem bakın iki parmak, üç parmak, dört parmak. Yani bunları siz ayarlayıp uygula deyip yapabilirsiniz. Bu yeni gelecek tabii. Sonra ne var? Hassasiyet falan. Sadece grafik olarak değişmiş. Toplama, nişangah, dokunumsal, gizlilik, dil. Sohbet dili, eşleşme dili, arayüz dili. Ya başka bir şey yok lan. Biraz advanced. Grafik olarak değiştirilmiş. Tasarımsal değiştirilmiş. Başka da bir şey yok. Bir haritamız başlasa, oyun başlasa için yeni haritayı inceleyeceğiz. Böyle görüntü olarak arka plan güzel. Atölye kısmında neler var? Bir dakika, görev kısmına bakalım. Kötü değil. Benim merak ettiğim şey ülke bölge değiştirme gelecek mi? Mesajlaşma da böyle olmuş. Galiba grafiksel değiştirilmiş ya, başka bir şey. Sadece benim merak ettiğim şey ülke bölge değiştirme gelecek mi? Bazı arkadaşlar değil, hatta benim diğer hesabımda bile ülke bölge yok yani. Eğer o gelirse, o ayar gelirse bayağı güzel olur. Ayarlardan grafikler, akıcı doksan F P S, dengeli aşırı, H D aşırı.
Başka yok. Arkadaşlar bakın şu an in Level Infinity girişi böyle. Oyunun girişi böyle. Level Infinity önce var mıydı ya? Bence yoktu gibi. Bilmiyorum ki. Var mıydı? Yoktu. Bilmiyorum. Galiba Level Infinity yeni şirket. Evet arkadaşlar. Şimdi Nusa adlı bir haritamız var. bir kilometreye, bir kilometreye. Ve bir de yeni mod geliyor. Burada Erangel kısmında gördüğünüz gibi bir yeni mod geliyor. Evet. Burada neler var? İşte farklı farklı şeyler var. Bunların birini... Aha, bunların birini oyuna başlamadan önce mi şey yapıyoruz? Seçmemiz lazım. Şimdi ben bunu bir Türkçe yapacağım. Klasik seçtik. Evet. Oyun alanı analizi. Ha, bunu seçersek, kullana basarsak yani oyuna başladığımız zaman e, sonraki oyun alanını analiz eder ve mini haritada üzerinde işaretler. Bir maçta üç defa kullanılabilir. Bu ne? Bekleme süresi on saniye. üç saniye süreyle yüz otuz beş metre yarı çapındaki alanda bulunan gelişmiş malzemeleri tarar. Tamam. doksan bekleme süresi doksan saniye. Her doksan saniyeden bir kolayca öğe satın almak için cihaza hızlı bir kara borsa dükkanı inşa eder. Okey. Vurulan düşmanları işaretler ve bulundukları yeri engel arkasından bile olsalar beş saniye süreyle izler. Güzel. Şanslı sırt çantası. Bekleme süresi on saniye. Sırt çantasına bir ögeyi aynı türden bir başka öğeye, ögeye dönüştürmek kabiliyeti verir. Maç başına en çok beş defa kullanılabilir. Taşıma kapasitesinin elli artırır. Bekleme süre iyileştiren sis. Saniyede üç sağlık ve üç enerji yenileyen bir iyileştirici sis bombası atar. Bombası atar. Araç hava yardımı. yüz seksen saniye bekleme süresi var. Araç hava yardımı çağıran bir sinyal cihazı fırlatır. Aracınızı götürür aparır. Süzülen bebek. Bekleme süresi beş saniye. Havaya yükselir ve ileri doğru süzülmeye yarayan bir kukla çağırır. Kukla havaya bırakıl, bırakıldığında hemen açılır. Oyun bulursa başlarsa hemen videoya geri döneceğim. Arkadaşlar ne kadar yaptıysam, ne kadar beklediysem haritalara, oyunlara giremiyorum. Siz bu haritaları internet üzerinden mesela diğer videolarda, bazı arkadaşların paylaştığı videolarda haritaları izleyebilirsiniz. Ben onların videolarından veya herhangi bir kiminse videolarından Alıntı yapıp paylaşmayacağım. Bu haksızlık olur. Belki de geç kaldım paylaşmak için. Biraz sorunlar var. Biraz P U B G Mobile ile ilgili değil. Videolar falan çekemiyorum biraz. O yüzden kusura bakmayın. Yeni gelen güncellemede neler olacağını bildiniz, gördünüz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.